Profesör Doktor İsmail Çeviş, Pamukkale Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda Buldan Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü görevini yürütmekteyim. Çin'in Wuhan kentinde iki bin on dokuz Aralık ayında başlayan koronavirüs yeni tip Covid on dokuz krizi Dünya Sağlık Örgütü'nün güncel verilerine göre iki yüzü aşkın ülkeye yayılması itibariyle dört milyona yakın kişiye bulaşması ve iki yüz yirmi binden fazla can kaybına yol açması itibariyle bir tam anlamıyla bir pandemiye dönüştüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla bu Covid on dokuz krizini sadece bir sağlık krizi olarak bakmak doğru olmayacaktır. Aynı zamanda dünya ekonomisini etkisi altına alan ve birçok olumsuz etki oluşturması itibariyle de bir ekonomik kriz olarak değerlendirmek daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Bu nedenle biz krizin küresel boyutlarıyla incelenmesinden yanayız. İktisadi olarak değerlendirildiğinde kriz, tüm ülkelerde ortaya çıkan geniş kapsamlı ve uzun süreli üretim kesintilerindeki derin bir olumsuz arz şoku olmasının yanı sıra aynı zamanda hane halkının beklentilerindeki firmaların geleceğe dönük, dönük kötümser bekleyişleri nedeniyle tüketim ve yatırım harcamalarının daralması sonucu bir olumsuz talep şoku olarak da ve her iki şokun bir arada bulunması itibariyle etkilerinin ciddi anlamda hissedildiği bir kriz olarak değerlendirilmektedir. Hatta ve hatta iki bin sekiz küresel krizden birçok noktada daha olumsuz etkiler yaratacağı beklenmektedir. Küresel ekonomide konjonktürel daralmaya neden olan negatif büyüme oranları ve aynı zamanda yüksek işsizlik oranları bu iki şok sonrası ortaya çıkacağı ve etkilerinin yıkıcı olacağı beklenmektedir. Dünya ekonomileri üzerindeki potansiyel etkilerinin yaygın halde geleceğine dair farklı tahminler ve senaryolar ortaya konmaktadır. Tabii ki iktisadi faaliyetlerde ortaya çıkan bu ani daralma ve küresel ekonominin daralacağı konusunda geniş bir anlaşma söz konusudur bu tahminler ve senaryolar içerisinde. Krizin küresel etki analizi daha çok Çin ve gelişmiş ülkeler çerçevesinde yoğunlaştığını görmekteyiz. Bunun birkaç nedeni var. Bunlardan birincisi bu ülkelerde pandeminin daha fazla etki yapması.
İkincisi, dünya üretiminin bu ülkelerce dörtte üçünün karşılanıyor olması ve daha önemlisi bu ülkelerin merkez bankalarının ve hükümetlerin uygulayacağı para ve maliye politikalarının küresel etkiler yaratmasıdır. Krizin küresel ölçekte bazı sektörleri olumsuz etkilenirken bazı sektörlerinde bunun fırsata dönüştüğünü görmekteyiz. Olumsuz etkilenen sektörlerin başında sanayi sektörü gelmektedir. Özellikle küresel ölçekte üretimin durması ile beraber yan sanayi ve dağıtım ve tedarik zincirleri bozulduğu için otomotiv, makina, teçhizat, elektrik, elektronik ve bunların tedarikçileri gibi alt sektörlerde ciddi daralmalar ortaya çıkmıştır. Özellikle Uluslararası Enerji Ajansı'nın verilerine göre Çin'de yüzde kırk sekizlik, Avrupa Birliği'nde yüzde elli beşlik, Amerika'da yüzde otuz sekiz oranında otomotiv sektöründe satışların daraldığını görmekteyiz. En çok etkilenen sektörlerden bir diğeri de hizmet sektörü olmuştur. Hizmet sektörü içerisindeki ulaştırma, turizm, eğlence vesaire alt sektörlerde ciddi daralmalar söz konusu. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği'nin verilerine göre havacılık sektöründe yaklaşık altmış üç milyar dolarla yüz on üç milyar dolar arasında bir gelir kaybı beklentisi söz konusudur. Benzer durum karayolu taşımacılığında da söz konusudur. Bir başka önemli sektör turizm sektörü. Tabii ki bu sektörel daralmalar sonrası Uluslararası Para Fonu'nun Nisan ayındaki raporuna göre iki bin yirmi yılında işsizlik oranlarının Fransa'da yüzde on dörtlere, İtalya'da yüzde on üçlere, İspanya'da yüzde yirmilere, Türkiye'de yüzde on yedilere ulaşacağı beklenmektedir. Covid on dokuz salgınının küresel ekonomiyi etkileme kanallarının birkaç ön plana çıkan kanallarını sizlere, e, aktarmaya çalışacağım. Birinci kanal, küresel tedarik zincirinde kesintilerin oluşması. Çin menşeli ara ürünün küresel ticaret içerisindeki payı günümüzde yüzde yirmiler düzeyindedir. Çin ayrıca üretici statüsüyle değil, aynı zamanda tüketim ürünlerinin ihracatçısı olması ve yurt dışındaki çok uluslu firmaların imalat şirketleri için ara girdilerinin ana tedarikçisi olması itibariyle bu kanal, e, kendini ciddi şekilde hissettirmektedir. Bir başka önemli kanal doğrudan yabancı yatırımlarda beklenen azalmadır. Özellikle doğrudan yabancı yatırımların talep şoklarının en fazla görüldüğü ülkelerde ve küresel ekonomiye entegrasyon düzeyinin yüksek olduğu ülkelerde yoğunlaşacağı açıktır. Özellikle Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın yazmış olduğu rapora göre dünya genelinde doğrudan yabancı yatırımların akışlarında iyimser senaryoyla yüzde beş, yirmi, iki bin yirmi yılının sonunda krizin tamamlanması itibariyle de yüzde on beşlik bir küçülme beklendiği söylenebilir. Küresel ekonominin etkileneceği bir başka kanal portföy yatırımlarıdır. Özellikle gelişmekte olan ülkelerden ve gelişen piyasa ekonomilerinden net portföy çıkışlarının elli altı milyar dolara kadar yaklaştığı dikkate alındığında finansal bir kriz olasılığını beraberinde getiriyor olması bu krizin oldukça dikkat çekicidir. Hele hele iki bin sekiz yılındaki küresel krizde yaşanan net portföy çıkışlarının iki katından fazla olduğu dikkate alındığında bu finansal kırılganlık ve risk olasılığı mutlaka ve mutlaka ülke yönetimlerince, ekonomi yönetimcilerinde dikkate alınmak zorundadır. Ve bu portföy yatırımlarındaki çıkışları itibariyle de ülke paralarının dolar karşısındaki değer kaybı günümüzde de yaşadığımız bir gerçektir. Bir başka kanal emtia fiyatlarında düşüşler söz konusu. Özellikle petrol ve metal fiyatları. Tabii ki bununla beraber durgunluğun ortaya çıkacağı da ve derinleşeceği de beklenmelidir diyebiliriz. Daha önemlisi bir gelişmekte olan ülkelerde borç krizi olasılığı yaratabilecek kanaldır. Nedir bu kanal? Ee, gelişmekte olan ülkelerde giderek artan finansman açığı kanalı. Niçin finansman açığı ortaya çıkmakta? Şundan dolayı kamu sağlığının korunmasına dönük artan sağlık harcamaları, aynı zamanda iktisadi faaliyetlerin durmasıyla beraber istihdamda ortaya çıkan kayıplar nedeniyle hükümetlerin sosyal yardımları arttırmaları ve bu yolla kamu harcamalarındaki artış, aynı zamanda kamu gelirlerinin düşmesiyle beraber bütçe açıklarının, kamu bütçe açıklarının yüksek olması itibariyle bir finansman ihtiyacı ortaya çıkmaktadır. Öncelikle gelişmekte olan ülkelerin acil finansman ihtiyaçlarının karşılanması ve bir e, borç krizi olasılığının düşürülmesi adına e, özellikle G yirmi ülkeleri, I M F, Dünya Bankası gibi uluslararası kuruluşların küresel ekonomiye yeni fonların akışını sağlaması, kolaylaştırması e, önem kazanmaktadır. Bir başka e, yöntem şu olabilir. Net portföy yatırımlarındaki e, çıkışların önüne geçilebilmesi adına gelişmekte olan ülkelerin ve gelişmiş, gelişen piyasa ekonomisi ülkelerin sermaye çıkışlarının kontrollerine dönük bir takım mekanizmalar geliştirilmesi, özellikle ülke paralarına spekülatif saldırılarını, menkul kıymetler borsasındaki çöküş olasılıklarını azaltarak finansal piyasalarda ortaya çıkacak kırılganlığı bir nebze olsa azaltabilecektir diye düşünüyorum.
Bunun yanı sıra tüketim ve yatırım harcamalarındaki daralmaya bağlı olarak ortaya çıkan talep şoklarının küresel ekonomide derinleşme olasılığını azaltmak için merkez bankalarının, gelişmiş ülkelerin merkez bankalarının uygulayacağı para politikası, genişlemeci para politikasının önemini bir kez daha vurgulamak isterim. Özellikle gelişmiş ülkelerin merkez bankalarının, gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları ile gerçekleştirecekleri işbirliği son derece önemlidir. Merkez bankalarının faiz oranını, politika faiz oranını düşürme dışında iki bin sekiz küresel krizde olduğu gibi geleneksel olmayan para politikası araçlarını devreye sokmaları krizin etkilerini, talep şoklarının etkilerini, olumsuz etkilerini azaltmada bir çare olabileceği düşüncesindeyim. Bunun dışında dış ticaret hacmindeki küresel ölçekli daralmanın ortaya çıkaracağı dünya ekonomisinin büyüme hızını negatif oranlarını düşürmesi açısından dış ticarette korumacılık anlayışından uzak durulması, bunun tam tersine serbest dış ticaret politikalarından ödün verilmemesinin önemini vurgulamak isterim. Bir başka husus, özellikle insani boyutu açısından bakıldığında ülkeler arası kalkınma açığının ortadan kaldırılmasına dönük, ülkeler arası bölgesel entegrasyonunun arttırılmasına dönük yeni kalkınma modellerinin geliştirilmesi gerekmekte. Benzer şekilde dijitalleşme eğilimlerinin sonucu haline gelen yapısal işsizliğin çözümüne dönük yönelik yeni yapısal reformlara mutlaka ülkeler hayata geçirmelidir ki e, sosyal e, boyutları itibariyle krizin e, etkileri biraz hafifletilebilsin. Bu kapsamda ilk olarak Sağlık Bakanlığı'nın Koronavirüs Bilim Kurulu'nu oluşturması, bu bilim kurulunun yaptığı tespit, değerlendirme ve tavsiyeler ışığında önlemlerin alınması son derece önemli olmuştur ve bugünlerde normalleşme tedbirlerinin yaygınlaştığını, birçok alanda normale dönmeye başladığımızı da görmekteyiz. Bunun dışında krizde önemi artan tarım sektörüne yönelik olarak Tarım ve Orman Bakanlığımızın tarım sektöründe üretimin devam edebilmesi ve sektörde krizin yayılmasını önlemeye dönük birçok tedbirlerin aldığını görmekteyiz. Makro açıdan baktığımızda genişletici maliye politikası anlayışı çerçevesinde e, hükümetimizin ekonomik istikrar kalkınma paketini açıklaması, e, gerek gelir kaybına uğramış iş gücüne desteklerin sağlanması, gerekse vergi ve teşvik düzenlemelerinin ortaya konması itibariyle bir dizi tedbirlerin alındığını görmekteyiz.
Bunun yanı sıra yine makro açıdan baktığımızda talep şoklarının olumsuz etkilerinin telafi edilmesi açısından, en aza indirilmesi açısından Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faiz oranını düşürdüğünü, bunun yanı sıra bankalar kanalıyla kredi kanalının işletilmesine dönük para politikasının talep daraltıcı etkilerini hafifletici nitelikte bir yol alması itibariyle de önemli bir adım atıldığını söyleyebilirim. Özellikle ülke paramıza dönük spekülatif saldırıların önlenmesine dönük Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun yoğun tedbirler aldığını da söyleyip bunun finansal piyasalarda ortaya çıkaracak kırılganlıkları, finansal kırılganlıkları gidermek açısından da önemli olarak, önemli bir tedbir olarak görmekteyim. Aynı zamanda Türkiye'nin krize karşı zayıflıkları olduğu gibi güçlü yanları da bulunmaktadır. Öncelikle biz güçlü yanlarımızı vurgu yapalım. Güçlü sağlık altyapısı mevcut olduğu bir kez daha ortaya konmuştur bu tedbirlerin dikkate alınması durumunda. Aynı zamanda gıda sektörümüzün tedarik zincirinin sağlıklı işlediği tescil edilmiştir ve tarım sektörümüzün kendi kendine yeterli itibariyle güçlü olduğu ortaya çıkmıştır. Bunun yanı sıra insani açıdan baktığımızda milli beraberlik, milli birlik duygularımızın yeniden yükselişe geçtiği bir dönem yaşamaktayız. Tabii ki krize karşı olumsuz etkilenmemesi Türkiye ekonomisinin beklenemez. Çünkü kriz öncesi bir takım ekonomik güçlükler içerisindeydik. Düşük büyüme hızları, yüksek işsizlik oranları, finansal piyasalardaki özellikle iki bin sekiz Ağustos ayından sonra ortaya çıkan döviz dalgasıyla beraber özel sektörün döviz cinsinden borçluluk oranlarının yüksek olması gibi bir takım güçlüklerimiz söz konusuydu kriz öncesi. Krizle beraber bu güçlükler daha çok kendini hissettirmeye başlamıştır. Özellikle turizm sektörü üzerine vurgu yapmakta yarar var. Çünkü e, turizm gelirleri nedeniyle Türkiye cari e, denge, dış denge açısından önemli bir e, güç sahibi bir ülke. Ancak krizin turizm sektörünü olumsuz etkilemesi, turizm sektöründe gelirlerin düşmesi itibariyle bir bütçe açığının ortaya çıkacağı ve cari denge üzerinde olumsuz etki yapacağı muhtemel. Bunun dışında önemsediğim bir kanal, özellikle Denizli açısından da bakılabilir bu. Dış ticaret partnerimiz, önemli dış ticaret partnerimiz Avrupa Birliği ülkeleri olduğu dikkate alındığında ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinde bu krizin merkez haline gelmesi itibariyle İhracatımızda önemli daralmalar ortaya çıkmaya başladı. Umarım bu kriz kısa zamanda ortadan kalkar ve tekrar biz ihracatımızı ivme kazandıracak bir noktaya gelebiliriz. Tabii ki diğer gelişen piyasa ekonomilerinde olduğu gibi Türkiye'den ani ve yüksek miktarda sermaye çıkışlarının yaşadığı bir dönemdeyiz. Buna bağlı olarak ülke paramıza dönük spekülatif saldırılar söz konusu. Dolayısıyla Türk lirasının değer kaybı söz konusu. Bunun yarattığı bir takım finansal kırılganlıklar söz konusu. Bunların önüne geçilmesine dönük alınacak tedbirlerin krizin etkilerinin hafifletilmesi açısından son derece önemli olduğunu söyleyebilirim. Kriz sonrası yeni küresel ekonomik düzende bir takım beklentilere sahip olacağımız açık. Şöyle söyleyebiliriz. Ülkeler açısından bakıldığında krizle birlikte ortaya çıkan dünya ekonomisinde ve siyasi alanda yeni ekonomik düzende ön planda yer almasını sağlayacak adımların atılması son derece önemlidir. Türkiye krizin etkilerinin hafifletilmesine dönük aldığı önlemlerin etkinliğinin yanı sıra sahip olduğu iktisadi kaynaklar ve yeni dünya düzeninde ortaya çıkan yeni fırsatları değerlendirme yeteneği ve gücü yüksek olan potansiyeller, potansiyel ülkelerden biri olarak görmekteyim.